Merhaba arkadaşlar, Fadime'nin Lezzetleri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size bol köpüklü Türk kahvesi nasıl yapılır, bunun sırrını vereceğim. Evet arkadaşlar, fincanlarım benim böyle. Bununla 2 fincan su koydum kahve makineme. Bir tatlı kaşığı da şeker koyacağım arkadaşlar içine. Çünkü biz bol şekerli seviyoruz. Siz sade yapmak isterseniz şeker koymayın veya az şekerli yapmak isterseniz yarım tatlı kaşığı koyun şeker içine. Bu arada kızım da bana kameramanlık yapıyor. Teşekkür ederim kızıma. Arkadaşlar 2 tatlı kaşığı Türk kahvesi koyuyorum kahve makinemin içine. Şimdi önce bir karıştırıyorum. Önce açmadan önce iyice bir karıştıracağım. Bol köpüklü Türk kahvesinin sırrını veriyorum size. Evet arkadaşlar, bu kadar karıştırmak yeterli. Artık bu aşamadan sonra hiç karıştırmıyoruz arkadaşlar. Altını açıyorum. Evet arkadaşlar, kahvemiz cızırdamaya başladı ve hiç karıştırmıyorum arkadaşlar. Pişene kadar da hiç karıştırmayacağım. Kahvemi görüyorsunuz, size şu şekilde göstereyim. Tut kızım kameramızı. Hayır, oradan tutma, şöyle kenardan tut. Evet. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Taşmadan önce alıyoruz kahvemizi. Şu şekilde arkadaşlar kenarından koyuyoruz kahveyi. Kenarından koyun ki köpüğü kaçmasın. Yavaş yavaş koyun kahvenizi. Görüyorsunuz. Şu şekilde kenarından koyuyoruz. Köpüğü kaçmaması için. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, bol köpüklü Türk kahvemiz servisi hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.